Allah'a dayandım diye sen çıkma yataktan, manayı tevekkül bu mudur ey gidi nadan? Ecdadını zannetme asırlarca uyurdu. Nereden bulacaktın o zaman eldeki yurdu? Üç kıtadan yer yer kanayan izleri şahit, dillenmedi bir gün o büyük nesli mücahit. Alemde tevekkül demek olsaydı atalet, mirası diyanetle yaşar mıydı bu millet? Çoktan kürenin mişal-i tevhidi sönerdi. Kur'an duramaz, nezd-i ilahiye dönerdi. Kur'an duramaz, nezd-i ilahiye dönerdi. Kur'an duramaz, nezd-i ilahiye dönerdi.